Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her cumartesi yaptığımız yabancı yatırımcı bu hafta hangi hisseleri aldı, hangi hisseleri sattı adlı analizimize tekrardan hoş geldiniz. Bu analizde arkadaşlar ha, bu hafta pazartesiden perşembeye kadar gün geçti. Perşembede yarım gündü. Yani üç buçuk günlük süreç içinde yabancıların BIST'in tümü, BIST yüz, BIST elli, BIST otuz olarak neler yaptıklarını bir inceleyeceğiz. Ee, Bu hafta belli verilerde eksiklik var. Oralar olmayacak ama sıkıntı yok. Yani biz yine görmemiz gereken bütün veriyi göreceğiz. Ayrıca arkadaşlar analize başlamadan önce Udemy'de temel analiz eğitim setimiz yüklü. yüzde elli indirimli şekilde satın alabilirsiniz. E, açıklamalar kısmında linki var. Tıklayın arkadaşlar, oradan gidip satın alabilirsiniz dedikten sonra gelin bir bakalım. Bu hafta baktığımız vakit arkadaşlar şimdi öncelikle BIST genel olarak bakıyoruz. Yani BIST'in tümüne bakıyoruz. Haftalık bazda bakıyoruz. Yabancı payı burada hesaplanırken Citibank, Deutsche Bank, H S B C, Türk Ekonomi Bankası verileri göz önünde bulundurulmuştur diyerekten bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Başka diyelim ki buraya başka bir banka eklendiğini varsayalım. Veriler değişebilir. O yüzden yanlış anlaşılma olmasın. Bugün e, baktığımız vakit bu haftaya adet bazlı yabancı oranı yüzde yirmi iki nokta elli iki görünüyor. Geçen hafta minimumdu. Bu hafta çok hafif adet bazlı bir artış var. T L bazlı ise geçen haftaya göre <coughs> yüzde otuz üçmüş geçen hafta. Bu hafta yüzde otuz iki seksen bir. Burada dolardaki geri çekilme bir kırk kuruşluk falan onun etkisi olabilir. Yani yabancı oranımız biz adet bazlı, lot bazlı bakarsak yüzde yirmi iki nokta elli iki. Rally'nin olduğu Ocak zamanında da yüzde otuzlara yakınmış, yüzde yirmi sekiz kırk beşmiş dedikten sonra. Yabancılar Borsa İstanbul genel olarak baktığımız vakit bu hafta Bio Trend Enerji olması lazım. B O N yüzde beşlik bir oranda artış var. Doko'da yüzde iki nokta yetmiş beşlik, Karye'de iki elli beş, Petkim'de iki otuz dokuz, Tüpraş'ta iki otuz iki, İpek'te iki on yedi, K G Y O'da iki sıfır üç, T S K B bir seksen iki, Temapol bir altmış altı ve Karatek, Kar, Karsu Tekstil'di herhalde, yanlış söylemeyeyim de, yüzde bir nokta altmış birlik bir artışı söz konusu. Burada da güncel oranını görebilirsiniz. Mesela Petkim'de yüzde yirmi sekizmiş adamlar zaten. İşte iki artırmışlar. Demek ki yüzde yirmi altı idi geçen haftalarda gibi. Burada bunu görebiliriz. Baktığımız vakit diğer taraftan Tüpraş yüzde elli birmiş yabancılar. Tüpraş'ın yüzde elli bir nokta yedisi yabancının elinde gibi düşünebilirsiniz. Peki BIST genelinde yabancıların çıkış yaptığı, oranını azalttığı, çıkış yaptığı demek çok doğru olmaz. Oran olarak azalttığı nereler var? Garantide yüzde üçlük bir oran azaltmış. Yani yüzde üç azaltmış ama yüzde elli beş hala yabancıda yani. B S O K'de e, eksi bir seksen yedi, Sun F M eksi bir seksen beş, Kutpo'da eksi bir yetmiş yedi, Bimaş'ta eksi bir otuz üç ama Bimaş'ta azalsa bile yüzde elli sekiz, yüzde elli dokuzu yabancıda hala.
Türk Traktör'de yüzde bir azalma var. yüzde elli beşi yabancıda görünüyor. Egepo'da yüzde bir azalma var. Galata Wind'de yüzde bir diyelim buna ortalama. Anadolu Hayat'ta yüzde bir e, ve K L G O'da yüzde birlik yakınlıkta bir azalması söz konusu. Bu BIST'in e, genel tümü içindi. Bazılarınızın hissesi görünmüyor, o görünmüyor diye yazıyordunuz. Aslında arttı bu gibi yazış, yazma, yazıyordunuz. Burada da arkadaşlar şimdi BIST yüze bakacağım. BIST elli ardından BIST otuz. Yani e, genel e, genişten e, dar tarafa doğru gidiyoruz. Yani nasıl söyleyeyim ben size? BIST'in e, genel görünümünden BIST'in altındaki BIST otuza doğru bir e, drill down diyelim. Aşağı doğru kazıyoruz. Öyle diyelim yani. Şimdi baktığımız vakit BIST yüze yine B O N geldi. E, Petkim var, Tüpraş var söyledik artıştaki. İ P K, T S K B'yi söyledik. Evet, buralar yoktu. Koza var. Koza altın yüzde bir elli sekiz artış. Otokar'da bir otuz altı, E K G O'da Emlak Konut'ta bir yirmi, Dohol'de bir yirmi, Brisa'da bir on beşlik bir artışı söz konusu. Yabancı azalmaya yeni gelenlere baktığımız vakit Arçelik'te hafif bir azalması var. yüzde kırkı hala yabancıda. İşbank'ta hafif bir azalmaları var ama o yüzde otuz üçü hala yabancıda. Odaş'ta sıfır yetmiş yedilik azalma. Net Holding'de sıfır elli dört, e, İş Finansal Kiralama'da sıfır elli üç, Alkim'de sıfır kırk altı ve İş Gayrimenkul'de sıfır kırk dörtlük bir azalması söz konusu arkadaşlar. Şimdi bir de BIST elliye bakalım. BIST ellide yabancılar ne yapmış? BIST elliye baktığımız vakit işte Petkim, Tüpraş, İ P K, T S K B, Koza, Otokar, E K G O, Kozal. Heh, Kozal geldi bir, burada BIST elli tarafında yeni sıfır seksenlik bir artış var. T H'ye gelmiş sıfır seksenlik bir artışı söz konusu T H'nin. Şurada da güncel oranlarını görebilirsiniz. Bakın bir şeyi daralttıkça, çemberi daralttıkça, e, güncelde yabancılar daha çok BIST elli, BIST otuz tarafında olduğunu göreceğiz zaten. Zaten bakın güncel oranların hepsi yüzde on beşlerin üstünde buralarda. Burada da çıkış yaptıkları yere baktığınız vakit yeni gelenlerde Alkım var. Alkim'de sıfır kırk altı, Tav'da sıfır kırk dört, Pegasus'ta sıfır kırk bir azaltma ve Cemaş'ta sıfır otuz dokuzluk bir azaltması var. Şimdi gelelim BIST otuza. BIST otuz, evet, yabancılar asıl burada ne yaptı? Bakalım Petkim, Koza, E K G O, Kozal var var. Evet, burada Ford. Ford geldi, sıfır altmış birlik bir artış var. Türk Telekom'da sıfır elli dokuzluk artış var. Şişecam'da sıfır elli sekizlik bir artış var. Geri kalan hisseleri zaten söyledik. E, nerede azaldıklarına bakarsak da arkadaşlar bakın holding tarafında çıkışları yapmışlar ama yani hala holdinglerin birçoğu da onda zaten. Yani Koç Holding'de sıfır otuz sekizlik bir çıkışı var ama yüzde yetmiş iki zaten yabancıda. Sabancı'da var çıkış sıfır yirmi sekizlik ama yüzde altmış biri yabancıda. Kardemir D'de var sıfır yirmilik bir azalma ve Vakıfbank'ta var sıfır on sekizlik bir azalma arkadaşlar. Yani ne yaptık biz burada?
Kiminiz diyecek ki ya hocam işte verilerimi okudunuz şudur budur diyecek. Tahmin edebiliyorum diyeceği lafı. Çünkü yazanlar oluyor. Biz burada ne yapıyoruz? Arkadaşlar Borsa İstanbul'un genelinden BIST otuza doğru aşağı doğru çemberi daralta daralta iniyoruz ve yabancı yatırımcı nerelerde giriş nerelerde çıkış yaptıklarını görüyoruz. Bu hafta neler yaptığına dair. Yani üç buçuk günde adamlar ne yapmış, para nereye girmiş, nereden çıkmış. Burada sizler e, aynı zamanda borsadaki şurada yani burası BIST otuz yabancı e, oranlar grafiği. Biz bunu BIST'in e, genelinde de baktık zaten videonun başında. Borsanın genelinde yabancılar ne durumda diye baktık. Mesela BIST otuzda neymiş? Merak ettik. BIST otuzda yüzde kırk iki. Bakın adamlar borsanın genelinde yüzde yirmi iki idi. BIST otuzda yüzde kırk iki, yüzde kırk üç BIST otuzda duruyorlar. Yani yabancı yatırımcı genellikle daha sağlam diyelim. Biz borsanın en büyük otuz firması veya borsanın en büyük elli firması tarafında daha yoğunlukta bulunduklarını zaten biliyoruz da bunu da veriyle göstermek daha iyi oluyor. Hem borsamızda yabancı durumu nedir? Genelde nedir? BIST ellide, BIST otuzda ne durumda? Yüzdesel bazda bunları görüyoruz. Genel bir bilgileniyoruz. Yabancı yatırımcı var mı yok mu? Artıyor mu azalıyor mu? Gibi gibi. İkincisi olarak e, borsanın genelinde giriş çıkış yaptıkları bu BIST yüzde, BIST ellide ve BIST otuzda nereleri ellerinde tutuyorlar? Nerelerde girişleri artıyor? Nerelerde giriş çıkışları artıyor? Çıkışları var gibi bunları burada görüyoruz. Bunlar bizim neyimize fayda? Yani yabancı yatırımcı örnek veriyorum şurada e, nedir? E, bakalım hmm, nedir? Dohol'da mesela giriş var. bir yirmi Doğan Holding'de giriş yapıyorken ne bileyim buraya yapmış, Sahol'da çıkış yapmış. Hmm, yani Yani burada holdinglerde bazında değil ama holding bazında bir hareket yapıyor gibi. Bunları siz kendi tarafınızda, biz ben burada söylüyorum. Siz de ekranı durdurup burada tek tek kendiniz de görebilirsiniz. Bunları tek tek siz de değerlendirebilirsiniz. Bunlar bize ne verecek? Adamlar sektörler içinde neler yapıyor? Mesela adam garantiden yüzde üçlük çıkmış ama yüzde elli beşi hala garantiden. Ne bileyim Vakıfbank'tan bir çıkış yapmış. Ha, bankacılıktan çıkış yapıyor. Bak buraya geliyorsun, Petkim Tüpraş'a giriş yapmış. Petrol tarafında var olmaya çalışıyor gibi. Bunlar size bir perspektif sunacağını düşünün ve bu yüzden bunları ben her hafta sizlerle paylaşıyorum. Durum bu arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.